Arkadaşlar size bugün kendimi nasıl Herobrine yaptım onu göstereceğim. Benim küçük videolarımda izlemiştirsiniz ya da başka biri izlemiştir benim küçük videolarım. Siz de izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın bu videoyu sevdiyseniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım oyunumuza. Şuraya basalım. Hani oyuna başladığımızda insanımızı Herobrine yapabiliyoruz. Yani oyuna girmeden önce yapamıyor. Oyuna girdiğimizde oyuna başlamadığımız önce yapamıyoruz arkadaşlar. Şimdi örümcek adam olmuşuz yine, gördüğünüz gibi. Kendimize şu an şey alacağız. Şey almamız gerek. Neydi o adamın ismi ya? Neyse işte bunu almamız gerek. Alttan şöyle hemen göz sarı bakın. Bakın oldu arkadaşlar. Hemen oldu. Çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz mü? Herobrine işte böyle oluyor arkadaşlar. Herobrine bunun ismi. Herobrine. Yani beyaz gözü aldığınızda ve Herobrine'e dönüşüyor adam. Gördünüz Herobrine. Gördünüz arkadaşlar, Herobrine bu. Şimdi arkadaşlar bugünlük böyle olsun. Ben size videomu göstereceğim Minecraft'ta. Roblox oynayacaktım ben burada. Yani oyun içinde. Ama Roblox'u açamadım arkadaşlar. Roblox'u açamadığım için babam akşam açabilir bu telefondan. Yani arkadaşlar. Tabletimden oynayacağım da benim küçük videolarımdan çekiyorum. Yani tabletimden oynayamam. Başka tabletim yok benim. Bir tane daha tabletim olsaydı tabletimi koyardım buraya. Öteki tabletim, eski tabletimle çekerdim. Yeni tabletimle, eski tabletimle çekiyorum ya ben şimdi. Roblox'u göstermem gerek size. Roblox istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güzel bayağı bir göstereceğim size de arkadaşlar. Herobrine'ımız var burada. Da. Kılıç alalım, herkese fark ettirelim kendimizi yani. Herobrine. Allah Allah. Şöyle koyalım. Arkadaşlar sizden bu videoyu kendinize Herobrine yapmak istiyorsanız hemen hemen çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya like atmazsanız, abone olmazsanız çok üzülüyorum. Bay bay hadi. Bay bay.